Merdiveni şey, buraya tutuyorsun, buradan aşağı kayacaksın. Hadi bakayım. Hop,
Aferin sana, hadi.
Onlardan zıplayarak karşıya geç.
Ee, sıktı mı su sıkmışsın sen ama. Hadi gir hadi gir.
Hadi şimdi buradan böyle gel, içeriden gel böyle. Atla böyle üstünden buradan. Gel buradan atla. Evet. Hoppa, tamam şimdi buradan. Aferin. Şimdi geliyorsun böyle. Bunun üstünden koşarak geç bakalım. Aferin. Hadi bakalım içine.
Gel.
Yaralıyı kurtar.
Aferin, hadi gel bakalım, yangına gel, yangına çabuk.
Kurtardın yaralıyı. Yangını söndürmeye git bakalım.
Çabuk çabuk hadi.
Çık arabanın
Hadi gel bakalım. Evet, yavaş bir şekilde çıkıyorum. Dikkat et. Evet. Gel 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 gel. Evet. Suyu açıyorum. Söndürüyorsun yangını, tamam mı? Hadi bakalım. Evet, bravo. Evet, evet. Evet, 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 evet. Aşağı, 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 aşağı. Aşağıda kaldı. Aferin. Bravo. Tamam. Bravo.
Çok iyiydin Yusuf, aferin sana.
Tamam.
Aferin.
Teşekkür ederiz.
Hı. Biz teşekkür ederiz. Hı, kolay gelsin.
Tamam, şimdi bitti. Oradan gidip tamam sertifikanı alabilirsin. İtfaiyeci oldun.
Şimdi itfaiyeci oldun. Sertifika belgeni alacaksın.
Evet.
Belgeni alacaksın. İtfaiyeci oldun.
Nasıl yani?
Orada böyle hani şakasına sana kağıt verecekler. İtfaiyecilik görevini tamamladığın için. Hı.
Bir daha oynayayım.